Bedenimde değil, kalbimde derdim, tek alışkanlığım <laughs> bir saat. Aşk şarabı içenler
La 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 la.
yarın derdine düşer.
La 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 la.
Bu han garip yatağı,
Bülbül derdim ortak.
Bu han garip yatağı,
Bülbül derdim ortak.
Aşkın söyletir beni
Feryat, feryat.
Dilin söyletir beni
Feryat, feryat.
İşte ağzına sağlık Tosa. Baba nasıl? İyi mi? İyi mi?
Aşkın ne
Düşmeden bilemedim.
Eller murada, ben murada ermedim.
Eller erdi murada, ben murada ermedim.
Bu
Han garip yatağı, bülbül derdim ortağı. Bu han garip yatağı, bülbül derdim
Ortak. Söyletir beni feryat, feryat.
Dilin söyletir beni feryat, feryat.
Bırak adamla söylüyor ya. Bir şey demeyin ya.
Rüştü abi ne düet yaptık Rüştü abi, ne düet yaptık.
Şimdi hangisi abi?
Abi şey açar mısın? Ne aç? Ne? Çok üzgünsün arkadaş. Olur mu? Adnan Şenses'ten.
Dinleriz abi.
Tamam.
Hangisi? Hangisi abi?
Çok üzgünsün. Çok üzgünsün arkadaş. Ben karaoke. Harikası ya, işte ben bunu istiyorum işte ya. Baba iyi mi? Gel bir tane burnundan öpeyim, gel gel. Oh.
Köksal öpeceğim.
Tamam, tamam. Tamam bir şey demiyorsan baba. Ayıp ediyorsun. Şimdi. Allah Allah. Bu şarkı sana gelsin Süleyman Köse. Can dostum, kardeşim.
Evet.
Çok sağ ol. Çok üzgünsün arkadaş. Bir derdin mi var? Derdinden anlamayan sevgilin mi var?
Çok üzgünsün arkadaş. Bir derdim mi var? Derdimden anlamaya
sevgilin mi var? Bir zamanlar ben de senin gibi sevdim. Sevdiğin için deli gibi. Hep gece gündüz of içen biri. Bir zamanlar ben de senin gibiydim. Sevgilim için deli gibi. Hep gece gündüz of içen biriydim. Ağzına sağlık Rıçıt abi.
Bak bu aşk beni ne hale koydu. Simsiyah saçlarım bembeyaz oldu.
Bak gör aşk beni ne hale koydu. Simsiyah saçım kar gibi oldu. Ben böyle miydim? Böyle Mi doğdum? Genç yaşımda bir ihtiyar oldum.
Yavaş yavaş. Açacaklar bizi ama.
Ben böyle miydim?
Böyle miydim?
Böyle mi doğdum? Genç yaşımda bir ihtiyar oldum. Baba, Reşit Baba'dan ve Ahmet abiden sana hatıra olsun baba. Kızma, niye kızıyorsun amına koyayım? Şarkı söylüyoruz hala kızıyorsun.
Evet, diyor ha.
Oğlum buna seviyoruz olmuyoruz. Kavga ediyoruz olmuyor.
Tamam, biliyorum.
En çok sevdiğim kıssası burası. İkinci kıtaya hastayım var ya, vallahi billahi. İkinci kıtaya hastayım. Usta.
Antlaşması bu.
Of of of.
Ha, güzel.
Baba, bu kıta sana gelsin. İkinci kıtaya hastayım var ya, vallahi billahi. İkinci kıtaya hastayım. Usta.
Bu.
Of of.
Ha, güzel.
Baba, bu kıta sana gelsin. Elde değil arkadaş, çok seviyorum. Benim gibi seveni göremiyorum. Elde değil arkadaş, çok seviyorum.
Elde değil arkadaş, benim gibi seveni göremiyorum.
Sen de sevmişsin, halinden belli. Hep ağlamışsın, gözlerinden. Anlat arkadaş of, bana derdi.
Bana der
Sen de sevmişsin, halinden belli.
sevmişse halinden belli.
Hep ağlamışsın, gözlerinden. Anlat arkadaş of, bana derdini. Bakıyor aşk beni ne hale koydu. Simsiyah saçım. Sülo gelsin senden de Sülo. Oh. Bakıyor aşk beni ne hale koydu. Simsiyah saçım kar gibi beyaz oldu.
Ben beyaz oldum, ben
Ben böyle miydim? Böyle mi doğdum?
böyle mi doğdum?
Genç yaşımda bir
İhtiyar oldum.
Şimdi sıra sende.
Ben böyle miydim, böyle mi doğdum?
Böyle mi doğdum?
Genç yaşımda bir ihtiyar oldum.
Ağzına sağlık Süleyman. Of.
Ya burada ne oldu gene? Bu ne oldu oğlum? Ha burada şarkı söylüyoruz, şarkı. Bırak bizim yakamızı. Bıraksana adamı ya.
Bir şey yapmadım artık.
Başlarım şimdi Ayşe'nin senin ha. Çaresiz derdimin sebebi belli. Dermanı yaramda arama doktor. Çaresiz derdimin sebebi belli. Dermanı yaramda arama doktor. Şifa bulunmaz gönül senin elin. Boşuna benimle uğraşma doktor. Şifa bulunmaz gönlüm senin elinden. Boşuna benimle uğraşma doktor.
Oluyor reis. Fazla kopmadan.
Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz. Verdiğin teselli beni avutmaz. Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz. Verdiğin teselli beni avutmaz. Dermanı yardadır, sende bulunmaz.
Tamam bırak adamı ya.
Boşuna benimle uğraşma doktor.
Derman
Dermanı yardadır, sende bulun.
sende bulunmaz. Boşuna benimle uğraşma doktor.
Harikasın.
Dokunma, dokunma, benim gönül yarama dokunma doktor.
Dokunma, dokunma, benim gönül yarama. Dokunma doktor. Allah Allah. Çok iyi solo. Ah.
Bedenimde değil,
kalbimde derdim, tek alışkanlığım <laughs> bir zalimse. Dedim. Kapat, kapat, kapat daha sonra.
Ne yaptın? Parmak attı ona. Ne oldu? Parmak attı ona.
Yayındayız yani.
Tamam, sıkıntı yok. Parmak attı dedik. Ne dedik yani?
Gel Rıçıt abi, gel.
Sen var ya, harbi olmaz.
Ya oturmam abi.
Yayındayız
Tamam, sıkıntı yok. Parmak attı dedik. Ne dedik yani?
Gel Rıçıt abi, gel.
Sen var ya, harbi olmaz.
Ya.